Çok iyi olduğunu düşünüyorum. Kendi kendimize konuşmaktan ziyade hani dışarıdan nasıl Amerikalılar nasıl bakıyorlar, ne diyorlar onları da duymuş olduk. İzninizle bir reklam arası vereceğim. Reklamlardan sonra da yavaş yavaş son görüşlerinizi alarak toparlamak istiyorum. Birazdan karşınızda olacağız. Şimdiyiz. Türkiye'nin Kuzey Irak politikasını konuştuk. Birçok açıdan konuştuk ve yaptığımız bağlantılarla da farklı tezleri de gündeme getirdik, dikkatinize getirdik. Şimdi yavaş yavaş toparlıyoruz. Önce ben Ercan Çitlioğlu'na şey sormak istiyorum. Hem son sözler ama aynı zamanda merak da ettiğim kalan bir iki soru var. Onu da sormuş olmak istiyorum. Barzani'nin Türkiye'nin içindeki ayrılıkçı Kürt hareketini desteklediği ve bunda çok etkili olduğu yönünde de görüşler var. Zaman zaman bu biçimde iddialar ve bazı haberler de dile getiriliyor. Bu konuda somut bir bilgi var mı elimizde Ercan Bey?
Şimdi efendim bakınız. Barzani sık sık Türkiye'yi Irak'ın iç işlerine müdahale etmekle suçlardı. Ama biz yine bir takım gerçeklerden söz edelim. Barzani aşağı yukarı son 3 yıldır özellikle Hakkari Şemdinli Yüksekova üçgeninde orada yaşayan Kürt asıllı Türk yurttaşlarına KDP kimliği dağıtıyor. Şimdi bu bir devletin iç işlerine müdahale midir değil midir? Bir kere önce bunun cevabını,
KDP kimliği ne demek Ercan Bey?
yani <clears throat> Irak Kürt yönetiminin kimliğini dağıtıyor.
Oranın yurttaşı olmak anlamında.
Bir anlamda öyle.
Tabii yani bir devlet yok orada.
Bir anlamda öyle.
Evet.
İki, bugün yine bu bölgede
Ve dolayısıyla bunlar pasaportsuz bir geçiş olanağı veriyor bu, değil mi yani?
efendim zaten oradaki sınır korunması açısından o kadar zor bir sınır ki oradaki geçişleri kontrol edebilmek, yani oraya mesela Cudi Dağları'na siz isterseniz bir kolorduyu götürün, kaybolur.
Tabii bizim sınırımız, evet.
Yani o bölgeyi algılayabilmek için o bölgeyi görmek ve yaşamak lazım. Bunun dışında mesela Barzani'nin bir uygulaması daha var. O yörede bir nişan mı var, bir düğün mü var, bir sünnet düğünü mü var? Barzani'nin adamları geliyorlar. Sayın Barzani bu altını size getirdi diye düğün sahibine bunu veriyorlar.
Türkiye'de.
Yani Türkiye'de Barzani o yörede herhangi bir sosyal etkinlikte altın dağıtıyor. Şimdi bu orada bir etkinlik sağlama çabası değil midir? Bu Türkiye'nin iç işlerine bir anlamda müdahale değil midir? Yani bunları biz hiç olmamış yok sayarak efendim diyalog kurun.
Peki ama bu diyaloğu kurabilmek için önce Barzani'nin Türkiye'nin belli bir bölgesinden elini çekmiş olması gerekiyor. İki, bir başka konu var. Yani benim çözemediğim ve anlayamadığım bir konu var. Biraz önce Ahmet Bey çok can alıcı bir noktaya temas etti. Kürtlerin de kendilerinin hazırladığı bir anayasa var. Şu anda Kürt Meclisi'nde hala müzakere ediliyor o.
Evet.
Şimdi bu anayasanın girişinde şöyle bir cümle var. Kuzey Irak'taki Kürt yönetimi dünyanın her tarafındaki Kürtlerin bir devlet sahibi olma hakkını korumak ve bunu sağlamakla mükelleftir.
Değişiklik taslağı önerisi.
Şimdi siz böyle bir madde koyuyorsunuz. Yani Türkiye'de yaşayan Kürtlerin de bir devlet sahibi olma haklarının koruyucusu olarak kendisini ilan eden ve bunu anayasasına derc eden Barzani ile diyalog kurmaktan yana Amerika Birleşik Devletleri'nin bize bir tavsiyesi var ve bu tavsiyeye uyma konusunda da gönüllülükle kendisini ortaya koyan bir siyasi irade var. Şimdi ben o zaman şu soruyu soruyorum. Ermenistan'ın bağımsızlık bildirgesinin 4. maddesi değil mi hocam? Bağımsızlık bildirgesinin 4. maddesinde Ermenistan hükümetlerine soykırımın tanınmasını anayasal bir ödev olarak verir. Ve biz Ermenistan Anayasası'nın 10. maddesi, bağımsızlık bildirgesinin 4. maddesinde yer alan soykırımı Türkiye'ye kabul ettirme tarzındaki madde üzerine Ermenistan'la diplomatik ilişki kurmuyoruz. Ermenistan sınırını açmıyoruz. Ermenistan'la konuşmuyoruz. Peki Ermenistan'a bu muameleyi yaparken dünyanın her tarafındaki Kürtleri bir devlet sahibi yapma görevini üstlenen, Türkiye'nin iç işlerine müdahale eden, Türkiye'de benim 70 tane milletvekilim var diyebilen ve Türkiye'deki siyaseti yönlendirme konusunda boyunu ve haddini aşan söylemlerde bulunan Barzani ile diyalog kurmak için yollara düşüyoruz. Bu çelişkiyi Türkiye'de siyasi iradenin, beni yöneten hükümetimin bana açıklaması lazım.
Evet.
Ben sadece bunu söylüyorum.
Peki Hasan Hocam, hükümetle silahlı kuvvetler arasında bu konuda ciddi bir görüş ayrılığı var mı sizce? Mesela hükümet daha acaba böyle bir diyalog, oradaki gruplarla daha iyi ilişki formülüne mi daha yakın? Böyle bir şey alıyor musunuz?
Şimdi şöyle bir boyut var. Devlet karar alıp bazı olayları durdurmadan Genelkurmay verilen eski emirlere uygun olarak çarpışmaya devam edecek. Tahmin ediyorum Sayın Büyükadı bunu söylüyor. Ve bu tür görüşmeleri yapmak da askeriyenin görevi değil. Zaten onu da söyledi. Askerin görevi değil. Ha bu görüşmeler direkt olmayabilir. Bakın bu Filistin-İsrail olayının çözümünde ki 92'de barışa gidildi, Madrid görüşmeleri oldu. İlk önce el altından bir takım temas ve görüşmeler yapılır. Bu belki de yapılıyordur. Ama bunu hukuki boyutta oradaki otoriteyle bizim devlet otoritesinin yapabileceği şu anda mümkün değil. Bunu da diyorlar ki belli bir fayda sağlayacaksa yaparız diyorlar. Ama tabii basın mutlaka bir çatışma olacak ki gazete büyüsün diye bunu yukarı doğru çıkartıyor. Çünkü karar nasıl alınıyor biliyor musunuz? Milli Güvenlik Kurulu'nda asker görüşlerini getiriyor. Dışişleri temsilcisi var, işleri temsilcisi var, bunun maliyesi konuşuluyor, hükümette tartışılıyor. Ondan sonra karar alınıyor. Ondan sonra bu demeç farklılıkları önemli değil. Bu kararlara bir bütündür ve asıl tehdidi getirip açıklayan da asker. Yani devlet adamlarının gidip sınır bölgesinde kim nasıl çatışıyor, bu istihbaratlar nasıl alıyor bilmesi gerek değil. Sayın Ercan Hoca'nın söylediği istihbaratlar, askeri istihbaratın topladığı bilgiler, devlete aktardığı bilgiler. İşte basına da oradan geliyor bilgiler. O yüzden çok büyük bir farklılık değil ama seçim yaklaşırken <laughs> Türkiye'de bulunan Kürt kökenli vatandaşlarımıza da bir takım mesajlar verilmesi gerekiyor.
Peki hocam bir şey söyleyeceğim. Bu ciddi bir risk mi? Yani Türkiye'deki Kürt kökenli yurttaşlarımız, tabii bu program boyunca şimdiye kadar bahsettiğimiz Kürt gruplar falan derken hep Kuzey Irak'taki yapıdan bahsediyorduk. Türkiye'deki Kürt kökenli yurttaşlar Kuzey Irak'taki Kürtlerle aralarında bir bağ kuruyorlar mı hakikaten? Yani sosyolojik olarak baktığınızda böyle bir şey var mı? Onu merak ediyorum. Yani biz diyelim ki Hakkari'de, Diyarbakır'daki bir Kürt yurttaşımız kendisini daha çok bu tarafa mı ait hissediyor, yoksa orada bir Kürt yönetimi var diye oraya mı yakın hissediyor? Yani,
O tarafı bir olayları takip ediyordur ama büyük bir kesim, yani olayın terör kısmına katılan kesimin dışındaki vatandaşlarımız Türk vatandaşıdır.
evet.
Buradan kopmak isteyeceklerini de tahmin etmiyorum.
Yani oranın bir cazibe odağı yapılması diye bir şey var. Bu çok gerçekçi mi? Yani Kuzey Irak bir cazibe odağı oluyor. Hani orada da bir Kürt idaresi var. Biz de Kürdüz. Biz de hadi oraya gidelim ya da esas oraya yönümüzü çevirelim gibi Bir kaygı sizce gerçekçi mi?
Şimdi kaygı var ama çok gerçekçi olmayabilir. Çünkü bakın bizim de buradan Turan'a kadar giden haritalarımız var. Sonra baktık ki Turan'daki kardeşlerimiz pek bize benzemiyor, pek de bize aşık değiller. Ha burada da böyle olacak. Mesela bir Arapların hepsi Arap, Araplar 20 devlete bölünmüşler. Ne farkları var? Hatta bir Arap bütünlüğü, Arap milliyetçiliği için uğraşıldı.
Evet.
Bir türlü olmuyor. Suriye, Irak, Mısır hepsi ayrı ayrı kalıyorlar. Hatta dini göstergeler daha çok öne çıkıyor. Kimlikler daha çok öne çıkıyor. Ama bunların bize karşı kullanılma korkusu ve şimdiye kadarki gelişmeler bu korkuyu gerçekleştiren bir boyut olarak ortaya çıktı. Ha bunun aşılabilmesi için